Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Akcelik Gamer'den Hüseyin Ali. Arkadaşlar bugün sizlerle bir challenge yapacağız. Gördüğünüz gibi burada çi- çilek, ne çilek, kirazlar var işte gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben bunları e, bir dakika içinde yirmi tane yersem işte af, e, iyi olacak. Yani yenmiş olacağım. Cezası da bu arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan birden kalma çorap. Hiç sevmiyorum işte. Arkadaşlar şimdi başlayalım isterseniz. otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Başla. Bitti maalesef arkadaşlar. Kazanamadık arkadaşlar. Bu da bir challenge'tı. Ee, arkadaşlar bir dakika, kamera kapandı. Şimdi isterseniz cezamızı çekelim. Üf. Üf. Arkadaşlar kokluyorum. Derin derin. İçime çeke çeke. Ee, işte arkadaşlar böyleydi. Bir dakika bekleyin. İşte arkadaşlar böyleydi. Ee, işte challenge'ımız böyleydi. Bu arada kulağıma da küpe mi ne taktım? İşte arkadaşlar challenge böyleydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.